Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni eğitim öğretim yılının başladığı şu günlerde birinci sınıfların olmazsa olmazı tekerlemelerden bahsedeceğiz bugün ve bir on yedi tane tekerleme hazırladım. Çok basit, ezberlenebilecek dörtlükler şeklinde çoğu. Birinci sınıflar için haftada bir iki defa tekerleme ezberletildiğinde okuma anlamaları daha güzel oluyor, daha pekişmiş oluyor. Tabii bunu ne zaman yapıyoruz? Okuma e, yazmayı söktüklerinde yapabiliyoruz ya da direkt ezber şeklinde de karşılıklı yaptırabilirsiniz. E, ama mutlaka yaptırın. E, birinci sınıflar için oldukça faydalı. Peki tekerleme nedir? Tekerlemenin faydaları nelerdir? Önce ondan bahsedelim. Tekerleme çocuğun söz varlığı ve anlama kabiliyetini geliştirmek için tekerlemeler çok önemli bir yere sahiptir. Evet, bunun faydaları nelerdir? Çocukta yeni öğrenme alanları oluşturur, hafızayı güçlendirir, unutkanlığı önler, etkin, düzgün ve anlamlı konuşma sağlar. Evet, özellikle konuşma bozukluğu problemi olan çocuklarda inanılmaz bir gelişme gösteriyor tekerleme. Okumayı, öğrenmeyi ve okuduğunu anlamayı kolaylaştırır, sözcükleri doğru ifade etmeyi sağlar ve düşünme etkinliklerinde daha başarılı olur. Aynı zamanda böyle bazı sesleri çıkaramayan çocuklarda da yine tekerlemeyle başarılı bir şekilde o sesleri çıkarmaya başlıyorlar. O anlamda da tavsiye ederim. Peki şimdi bir de tekerlemelerimize bakalım. on yedi tane tekerleme hazırladım demiştim. Bunlardan ilki, evet, efendim efendim fındık fıstık vereyim, diller döktüm diller, kafese girmez filler, İşte böyle çocuklar, deveden büyük fil var. Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkıdan hakkını istemiş, hakkı hakkıya hakkını vermeyince hakkı hakkının hakkından gelmiş. Denizde dalga hoş geldin abla, eteğini topla rahat otur abla, eteğinin pilesi saçının lülesi, hop hop altın top, bundan başka oyun yok. İğne battı canımı yaktı tombul kuş, arabaya koş, arabanın tekeri İstanbul'un şekeri, hop hop altın top, bundan başka oyun yok. Elma dalını eğmiş, eğmiş de yer değmiş, dilim dilim soyarım, bir tabağa koyarım, elma yiyen allanır, ağzı dili ballanır.
Küçük dostum gelsene, ellerini versene, ellerimizle şap şap, ayaklarımızla rap rap, bir şöyle bir böyle dans edelim seninle. Komşu komşu, hu hu, oğlun geldi mi? Geldi. Ne getirdi? İnci boncuk. Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kara kediye. Kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı, bitti, kül oldu. Portakalım döküldü, toplayamadım. Küçük hanım geldi, saklayamadım. Ikırcık mıkırcık, kız saçların kıvırcık. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Dere, tepe, düz. Ördek suda yüz. Vak, vak, vak. Koca adam kalk. Lambaları yak, işlerine bak. Tombul tombulcuk, içi katık dışı kabuk, kilitli sandık açılsın, fındıklar saçılsın, hem besler hem ısıtır, yiyelim çıtır çıtır. Sarıdır zerdali değil, suludur şeftali değil, dal ucunda portakal, yerden alma daldan al, portakal dilim dilim, yiyelim de yiyelim. Pırıl pırıl düşler, inci gibidir dişler, bunlar karışık işler, bu elmayı kim dişler? Dişlerse öykü dişler, işte toz pembe düşler. Ya ya yağmur, teknede hamur, tarlada çamur, ver Allah'ım ver, sicim gibi yağmur, ver Allah'ım ver, bereketli yağmur. Ay dede, ay dede, evin barkın nerede? İnce belde, ince belin neresinde? İki dağın arasında, keklik getir dağa batır. Ağzım minnacık, burnum hokkacık, yanaklarım elmacık, benim adım çocuk. Alçacık dalı var, dalında balı var. Al çiçek, bal çiçek, yemesem üzülecek. Vitamini boldur, tabağını doldur. Çatlak patlak, yus yuvarlak, kremeli börek, sütlü çörek, çek dostum çek. Arabanı yoldan çek. Çek çek amca, burnun kanca, al sana bir bulmaca. Bulmaca kaç para? Veriyorum beş parça. Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, tekerlemelerimiz bu kadardı. Ee, daha eğer beğenirseniz ve devamını isterseniz lütfen e, videomu beğenin ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Eğer beğenirseniz tabii ki devamında mutlaka çekeceğim. Hoşça kalın diyorum. Faydalı olmasını diliyorum.